Canlar merhaba. NevTera kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte önce ekmiş olduğumuz topraksız tarımdaki marullarımızı tadacağız. Şunu görmenizi istiyorum. Şöyle. Çıkmıyor. Nasıl kök yaptıysa. Gördüğünüz gibi köküne bakın. Marula bakın. Çok güzel oldu ya. Şimdi tadım testine.
Kütür kütür maşallah.
Evet, şimdi marulları annemin yıkayışını gördünüz. Anneme getirdik. Şimdi tadımı da annemle beraber yapacağız. Evet Reyhan Hanım nasıl?
Hmm. Kütür kütür. Taptaze. Dalından yeni kopmuş. Böyle tazelik bulamazsınız.
Tadı çok güzel gerçekten.
Aynen.
Ben de bayıldım.
Tertemiz, topraksız.
Direkt servise hazır.
Ömrü de uzun. Aynen.
Bakalım raf ömrünü de yorumlarda paylaşırım. Yeni videolar için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.